Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Yer o şiddetli sarsıntıyla sarsıldığında, yer ağırlıklarını çıkarıp dışarı attığında ve insan buna ne oluyor diye sorduğunda, işte o gün yer haberlerini anlatacaktır. Çünkü Rabbin ona vahyetmiştir. O gün insanlar, yaptıklarının kendilerine gösterilmesi için kabirlerinden bölük bölük çıkacaklardır. Artık kim zerre ağırlığınca bir iyilik yapmışsa onun karşılığını görecektir. Kim de zerre ağırlığınca bir kötülük yapmışsa onun karşılığını görecektir.